Gelin bakalım, buraya giriyoruz. Bir dakika, oyuna ne oldu lan? Tamam gelin, buraya giriyoruz. Tamam, herkes girsin. Tamam, içerideyiz şu an. Herkes girdi mi?
Ben içerideyim.
İyi, tamam. Gidiyoruz.
İnşallah girmişimdir ha.
Evet, şu an uçağa geldik ve Aras gel buraya. Meto, ha, herkes burada. Tamam, gelin gelin. Evet, uçaktayız şu an.
F8.
Benimki C84.
8 ne var?
Biz neredeyiz bu C?
Benimki 8, F8.
Benimki F6.
C8 C8 H H H. C nerede lan? Çok karışık, ben hiçbir şey anlamam öyle şeylerden ya.
F, F.
F F F.
Lan ne?
Ya C burada, tamam, C8, tamam, benimki burası.
Tam bura benim.
Benimki burası C8.
Burası benim F8.
Ben F'yi bulam.
Ay F6 ben.
Tamam, burası benim ha.
F nerede?
F mi? Hemen şurada, bak bak.
Ben F6.
F'ler nerede?
Bak bana benim yerime.
Bak F nerede? Abi senin F6 8.
Tamam. Tamam.
Senin bir önün.
Benim F6.
Tamam. Tamam, sen oraya, senin orası, senin orası.
Ha senin bir arkanda.
Tamam, otur oraya.
Bir geri, bir geri, bir geri, bir geri bak.
Tam şu an F8 tamam.
Uçağımı keşfetmekten çekilmeyin diyor.
8 bende yetiyor zaten 8.
O zaman hemen keşfedelim.
7 6 8 8.
Şşş, kalkın kalkın, daha oturmaya gerek yok. Kalkın lan.
Ha ben oturacağım.
Aa, burada VIP koltukları var. Şş, burada VIP koltukları var.
Nerede?
Burada.
Sohbet etmeyiz. Lan.
Ama biz oraya giremiyoruz. Evet. Şimdi lütfen koltuğuna otur diyor. Şimdi yüksek türbülans.
Herkes bak bu arada uçağı olunca oturmazsan uçak sallanıyor diye biliyorum.
Tamam, hemen oturalım. Oturalım. Tamam tamam, oturmaya çalışıyorum, oturmuyor. Ha, oturdu.
Ha, şükür. Kalkmayın ha. Ha bak burada işte canın gidiyor.
Evet, türbülansa girdik.
Ters dönecek diye biliyorum.
İşbirliğiniz için teşekkür ederiz diyor. Tamamdır. Ne yapacağız şimdi? Halen oturuyoruz.
Kalkacağız şimdi. Yani kalkabiliriz yani.
Tamam. Kalkalım. Ha, kalktık, tamam.
Sıkıntı olmaz.
Kalkalım. İkimiz herkes için bir atıştırmalık hazırlarken falan diyor, okuyamadım. Merhaba herkes. Biz mürettebat diyor.
Sandviç aldık.
Evet.
Herkese sandviç olması lazım.
Bu arada sandviçler de geliyor.
Biraz yemek getiriyor, yemek getiriyor. Bana da, bana da, bana bir tane ver. Aha aldım, aldım. Hemen yiyelim, nam nam nam.
Bana bu arada yemek ışınlandı.
Ağzımıza ışınlanıyor. Naruto. Aa, Naruto vardı burada. Naruto. Şurada şeyler var. Aa, çıktım. Aa, buraya çıktım. Burada bir şey var mı lan acaba, gizli gizli bir şeyler? Burada kesin gizli bir şey var emin. Ah, kapandı. Aa, içeride kaldım, kapandı.
Nerede?
Bagajda lan.
Açmaya çalışıyorum.
Üstte kaldım bagajın. Aa tamam.
Açtım, açtım.
Aa, açıldı. Aa.
Aa, benim bagajımı buldum lan.
Aa, ben orada kaldım.
Lan tekte bagajımı buldum.
Ben oranın içinde takıldım. Çıkamadım.
Bak lan bir karakter galiba.
Ne diyor? Aa, yaratıcı için peynir okuyamadım ki.
Ne oldu? Lan daha bir saniye olmadı. <laughs> Bir saniyede buldular.
Neyi?
Neyi? Ben okuyamadım.
İlaç gibi bir şeymiş galiba, anlamadım.
Ben okuyamadım ya.
Oturun siz. Rahatınıza bakın.
Bu çok yakında.
Ya tamam, ilaç işte.
Oturun rahatınıza bakın.
Tüm yolcular iyi günler. Size istikrarlı bir irtifaya ulaştığımızı bildiriyorum. Arkama yaslanmak için bir şeyler diyor. Benim biletim niye hala elimde? Uçak girince bilet bizde olmaz ki. Birine veririz. Evet, ben buradayız. Şimdi herkes yerine geçiyor o zaman. Niye herkes yerinde sayıyor? Evet, hepimiz buradayız. Meto gel, Meto, Meto gelin.
Bacaklarına germeye.
Şu ilerlere doğru gidelim, gelin. Burada bir şey yok.
A A A A A terbiyesi.
Ana ne oluyor? Aa, uçak sallanıyor. Türbülansa mı girdik yoksa gene?
F8 P P P P.
Ne yapacağız?
Benim FBI
Görünüşe göre enerjiyi kaybettik.
Erkekler, çocuk erkekler yazıyordu burada.
Evet çocuklar, bakın sağ kanatta ne var?
Naruto. Aa, canavar canavar.
Sağ kanat. Ben bir şey göremiyorum.
Bekle.
Hani aa canım.
Ben gördüğüm
Hani bir şey, ben bir şey göremiyorum.
camdan bak. Yani canavar. Sen yavaş.
Canavar buraya gelecek herhalde.
Kanatlarda olacak. Kanatı yok gidecek diye biliyorum. Aa, burada burada. Canavardan kaçacaksınız Can şimdi. Yılan var yılan.
Yılan mı?
Üstleri bak, hayır.
Ya görüyorum.
Herkes koltukların üstüne çıksın. Yılan var altlarda.
Yılan bana can bile götürmüyor.
Koltukların üstüne mi çıkacağız? Yılan mı var? Aha yılan.
Koltukların üstüne çık daha iyi olur.
Yılan bana can
Aha bir sürü yılan var.
Bir şey ölüyor.
Yılanlar kesecek.
Halkın ölüyor, halkın ölüyor.
Alkın.
Bana can götürmedi ama.
Götürdü baksana canına.
Ne?
Aa Alkın ölüyor Alkın.
Neyse bir şey olmaz, ölmem.
Evet ben
Ne dedi?
Ben bayılırım.
konuşuyorum.
Şey erkekler açık bir tuvalet var şekilde daha güvende olacağız.
Öyle bak. Açık tuvalet, açık tuvalet nerede?
Nerede o?
Bunlar biliyor gibi. Bak gel gidelim, bunların yanından gidelim.
Benim bir canım gitti.
Aha burası tamam. Restroom yazıyor. Tamam restroom'a girin, restroom.
Tamam iyi burası.
Restroom'un içindeyiz şu an.
Canım ne kadar?
Çok az canım var şu an.
Benim Benim canım kaç lütfen bak.
Çok az, çok az zamanda kurtulduk ha.
Ya ne? Çok az. Çok az.
Az kalsın ölecektik.
Sen ikinci yerde ölürsün.
Yılanlar bizi zehirleyecekti. Aa, aynı tişörtümüz var bu çocuk adamla.
Abim ölüyor mu?
Benim daha canım var. Çok var. Tamam. Burada bir şeyler var. Burayı biraz karıştıralım. 113. Bu i3'müş. Yani I3'müş. Tamam, şimdi buradayız da bu ayna mı ne böyle bomboş böyle siyah. Tamam, biz burada kalacak mıyız? Çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Kilitlendik burada. Kaldık. Aha, çıktık. Işınlandık. Evet, tekrar yerlerimize döndük. Benim yerim şuradaydı. Şimdi ne yapacağız? Bütün arkadaşlar burada. Arkadaşlar bir gelin. Hepimiz böyle ayrılmayalım. Hepimiz yan yana duralım. Ayrılmayalım. Evet, yılanlar gitti ve yılanların uçakla ne işi var ki? Tamam. Tamam. Meto bebeler ki gel bakalım gel. Kanattaki yaratık da gitti. Evet evet gitti. Gelin ben de gelin. Ayrılmayalım birbirimizden. Şimdi ne yapacağız? Dikkatini çeken yolcular, iyi haberler ve kötü haberler var. Ne oldu? İyi haber ve kötü. İyi gerçi iyi haberden başla. İyi haber. Ha, ondan başlıyor. İyi. Güç geri döndü. Evet, gücümüz geri döndü ama kötü haber ne? Kötü haber ne acaba? Burada bir şey daha var. Dolbo. Dolbo.
Kötü haber diye bir şey var galiba.
Tibet ne? Oksijen. Oksijenimiz azalıyor falan diyor sanırım. Mask diyor. Maskemizi takın diyor.
Maske tak maske.
Herkes
Nerede?
bana bak, bana bak.
Maske aldım ben maske.
Ben alamadım, ben alamadım.
Covid-19.
Ne, ben alamıyorum. Ha tamam, aldım ben de.
Ben alamadım maske.
Başka koltuklara git, orada vardır.
Aman başka koltuk. Alkın öldü.
Alkın.
Alkın öldü.
Ana Alkın.
Maske yoktu ki.
Valla diğer koltuklarda vardır belki.
Ya.
Abi ya. Ama orada şey yapmışlar ha. Neyse. Yazık oldu. Alkın gitti. Bebeler ki. Neyse. Meto ikimiz kaldık.
Adam bebeler ki.
Tamam. Hiç böyle şey yapmayalım, evet.
Ben kendi oyunlarımı oynuyorum.
Ne oluyor? Anam. Uçak mı düştü yoksa?
Sana gözünün önünde göstereceğim tam. Bir kere şunu vurayım.
Aman tanrım, bu da ne? Ne? Ben bir şey göremiyorum. Kırmızı ışık vardı ama. Kırmızı bir ışık var ama ben bir şey göremiyorum. Sende kırmızı bir ışık var. Ne yapıyorsun? Meto ne yapıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Sende kırmızı bir ışık var. Sende kırmızı ışık var. Niye?
Lan bomba var bende. Keskin bir şey bulun.
Ne? Aa ya abi önce alkış şimdi de sen mi? Kabloları kesmek için keskin bir şey bulursak senden tasarruf. Tamam hemen keskin bir şey bulmalıyız.
Ya hadi acil bulun oğlum. Bomba bana niye geldi?
Abi içinde durma bari, ben ölmeyeyim. Yani patlarsa.
Heh.
Buldunuz mu? Bir çift makas buldum. Tamam aha, burada Aras gel. Aras.
Bomba nerede? Bomba.
Hangi kabloyu kesmeliyim? Aras 10 saniyemiz kaldı Aras. Meto. Kurdu. Ben keseceğim. Blue kablosunu keseceğim. Çabuk kesin. Hadi lütfen doğrusunu kesmiş olasın. Lütfen. Meto ölme Meto. Meto neredesin? Kaçma. Kurtuldun mu? Yeah, ölmemişsin Meto. Kurtulduk. Evet çok iyiyiz. Şimdi ekran kapandı. Evet tekrar iç içeyiz. Evet Meto gel. Meto. Evet ben konuşuyorum. Mürettebatı bir süredir duymuyoruz. Onu aramamız gerekiyor. Böyle alamadık. Onları aramalı ve bir şeyin yolunda olup olmadığını kontrol etmeliyiz. Bence de öyle yapmalıyız. Tam gelin. Kaptan kapısı burada. Kaptanın kapısına gelin. Herkes kaptan kapısına gelsin. Orada buluruz belki kaptanı. Kaptanı aramalıyız. Hadi bakalım. Şu düğme açılıyor mu? Açılmıyor. Acaba bir şeyler mi bulacağız? Bu neyi böyle? Geçiyorum içinden. Tamam. Sen bir şey biliyor musun Meto? Ne yapacağız? Hiçbir şey yapamıyoruz. Öyle bekliyoruz. Ya da başka kapılara mı bakalım? Şurada makas var. Başka kapılara falan mı baksak acaba? Tamam gelin başkalarına mı baksak? Hepiniz kapıya doğru gidiyorsunuz da kapı kapalı. Arıyorum derken başka yerlere de gidelim yani. Gidiyoruz. Gelin hadi gidiyoruz. Arka kapılara bakacağız. Ben şu taraftan gidiyorum. Burada bir şey yok. 9498 yazan bir şeyden başka bir şey yok. Sen misin Meto? Gel. Orası kapalı Meto.
Galiba telsiz bulacağız.
Telsiz. Hem telsiz olabilir.
Ama galiba.
Güzel fikir aslında. Ya da niye telsizle konuşsak ya? Biraz da şey.
Ekip şeyi.
Evet şimdi ne yapacağız?
Ekiple konuşmak.
Şimdi bunlar bu dolapları falan açabiliyor muyuz?
Böyle bilmiyorum.
Açamıyoruz. Bizim maske halen ağzımızda. Ne yapacağız abiler şimdi?
Bence koltukları arayalım.
Koltukları aradıktan sonra ne yapacağız? Şurada böyle dolaplar niye açılmıyor? Dolaplardan bir şey mi bulacağız acaba?
Bence de dolaplarda da olabilir.
Peki niye böyle oluyor? Niye böyle takıldık biz? Hepimiz koltukları arayalım. Koltuk.
Koltuk, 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 koltuk. Koltukların altında bir şey olabilir.
Olmaz.
Burada bir şey gördüm. Yok, bir şey değilmiş.
Buldum, bir şey buldum. 94 99.
Ha, onu ben de gördüm.
Acaba bu ne?
Tıklayabiliyor muyuz? 9489 mu?
Hayır, bunu bir not almamız falan lazım çünkü.
9400. Aha, buradalar. Buldum, buldum, buradalar.
Ha.
Buldum. Biz körmüşüz, onları göremiyormuşuz. Burada yatıyorlar la. Kaptanı uyarmalıyız. Mürettebatlar ölmüş mü? Ne olmuş mürettebatlara? Kaptanın odasına git. Kaptanın odasına yürüyün. Koşun koşun. Meto gel. Kaptanın odası kilitli. Zaten biliyorduk ki. Kaptanın odası bence en güvenli yer. Hemen oraya gitmeliyiz. Bir şeyler oluyor. İçeride bir şeyler oluyor. Başı belada olabilir. Bence de olabilir. Koşun. Ama kapı kapalı. Bak, kapının koda ihtiyacı var. Koda mı? Koda ihtiyacı var. Eğer bulursak onu açabiliriz.
Ha, kod 94 98.
Ha, kod 94 94 98 94 98.
Evet, 94 98 ben gördüm.
Evet, ben de gördüm onu. Tamam, hemen açmalıyız da şu an yazamıyoruz. Acele et diyor da biz biliyoruz. Niye yazamıyoruz? Yanına gitmeliyiz herhalde. Kodun yanına gitmeliyiz. Onun kodu buldum diyor. Zaten bulmuştuk ki biz önceden.
Biz bulmuştuk harbi.
Ha, tamam. İçeri giriyoruz. Kaptan odasının içinde miyiz? Hayır değiliz. Aa, açık. İçeri giremiyor. Aa, canavar. Canavar kaptanın içinde. Şey, kaptan köşkünde. Kaptanı öldürmüş. Ve tehlike yazıyor. Bu kreasyon. Kreasyon. Sen ödemek ne? Sen yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Ben kaçacağım bu arada.
Biz ne yaptık?
Hiç ölmek istemiyorum.
Bence de kaçsak mı? Ben bir bakayım. According olduğunu ne biliyor musun? Think according'in burada olduğunu düşünürsün ama değilsin. Öldüm, seni buraya getirdim. Hepiniz. Hepinizi buraya getirdim diye herhalde. Yoksa bizi öldürecek mi? Bu mümkün değil. Meto dur, yürü, kaçma, birbirimize yardım edelim. Bir yan yana duralım. Ayrılma. O mümkün değil öyle. Öyle ve şimdi ölüm zamanı. Bizi kovalayacak ya da bizi öldürecek, bir şeyler yapacak bize.
Hayır, kovalayacak diye biliyorum.
Tamam, kaçacağız. Neden başka şey yapacak şey yok.
Bekle. Al.
Afterlife'da görüşürüz. Afterlife.
Ben de bilmiyorum. Ah!
Aa, ışınlandı bir yere.
Işınlanıyor bu arada.
Işınlanıyor. Nerede şu an?
Ben zıplayarak gideceğim.
Nerede? Hayır, göremiyorum. Nerede?
Kaptanın odasına mı girsem?
Ha, kaptan. Kaptan.
Aa, çıkardım.
Kaptanı mı çıkarttın? Tam kaptanın içine girip kaptan köşküne girebiliyoruz. Herkes içeri. Kaptan. Kaptan. Kaptanı da öldürmüş. Ne yapacağız? Düğmelere tıklayın. Düğmeler tıklanıyor mu? Önümüz bomboş. Planlar yükseliyor. Otopilot. Otopilot butonu. Hangisi otopilot? Herkes buraya gelsin. Otopilot butonunu bulmaya çalışıyoruz. Tıklayın her tarafa.
Ben bulurum.
Abi daha fazla kişi lazım.
Bekle, bulurum belki. Otopilot şeyde olması lazım.
Aa, buldum buldum. Kırmızı bir buton var burada.
Bütün tıkladığımız düğmeler kırmızı oluyor.
Tamam tıklayın o zaman.
Tıklayın hepsine. Tıkla tıkla tıkla. Aha ben bulmuş adamsın dolba. Oo, bütün hepsini tıklamış bu adam. Düğmeyi bulmuş. İyi tamam.
Dolba bence oyunu biliyor.
Ne?
Evet bence de. Bu adamı takip etsek iyi olur. Neyse bakayım. Başardık, uçağı kurtardık. Evet oley. Bu kadar mı? Bu düğmelerin hepsi aynı. Kaptan nasıl buluyor lan bu düğmeleri? Çılgın, çok çılgın bir uçuş oldu. Peki otopilot nereye gideceğiz biz şimdi? Nereye gideceğiz bilmiyorum. Afterlife falan dedi. Afterlife'a mı gidiyoruz acaba? Orası neresi? Çok crazy uçuştu. Zaten evde olmak istiyordum.
Bana.
Tamam eve gidelim artık. Evet. Ne yapacağız şimdi? Naruto şeyde. Meto. Meto. Tamam sen de buradasın. Ne yaptığını anlamadım ama. Şimdi tek yapmamız gereken acil telefonu bulmak. Böylece yardım çağırabiliriz. Tamam. Acil telefonu bulacağız şimdi. Böyle oldu. Ha burada acil telefon. Hello. We need help. Lazım bize. Bize yardım lazım. Merhaba. Yardıma ihtiyacınız var. Kaptanımız bıçaklandı. Havaalanı mürettebat. Merak etme, seni hemen eve getireceğiz. Herkes iyi mi? Evet herkes iyi. Evet iyiyiz. Sadece bir tane arkadaş öldü. Onun dışında hiçbir şey yok. 94 98. 3 kişi başladık. Bir kişi gitti, 2 kişi kaldık. Meto'yla ben. Senin için son bir görevim. Birinin uçağı takip etmesi gerekiyor. Buradan niye geçemiyoruz? Buradan geçemiyoruz evet. Meto, hepimiz burada sıkıldık kaldık. Yardımcı pilot koltuğuna oturacak birini bul kaptan.
Ben otururum.
Birinizin oturması lazım. Ben gideyim, ben oturayım.
Neden?
Koşun koşun koşun. Hayır ben gideceğim, ben bineceğim. Ben kimse oturmasın.
Oturdu bile.
Abi ya.
Oturunca ne oluyordu ki zaten?
Adam oturdu evet, adam sürüyor Naruto. Okey ver yöne. Tamam millet, ben hallederim. Ben halledecektim ya. Evet, ben kıpırdayamıyorum onlar ya, ben de kıpırdayabiliyormuş. Şu düğmeleri hala basabiliyor muyuz? Basamıyorum. Tamam millet, ben hallederim. Neyi halledeceğim?
Lan canavar.
Canavar geldi. Canavar. Canavar kaldık. Köşkte kaldık. Kaptan köşkünde kaldık. O hayır, geri döndü. Hem de tam bence o Naruto'yu öldürecek. Bence Naruto'yu öldürecek. O adam öldürecek. Siz insanlar komiksiniz. Senin kaderin zaten yalnızdı. Hayır, ölmek istemiyorum. Ölmemem lazım. Son şans Naruto. Aha, en son şans Naruto. İyi ki ben oturmamışım. Ölecektim yoksa.
Bu planı çıkarın ve dünyanın önce yükseleceksiniz. Ne yapacağız? Bunu indirmesi lazım herhalde. I am not doing. I am. Bunu yapamıyorum. Bu uçağı kurtaramıyorum. Hayır Naruto. Siz insanlar çok zayıfsınız. Hayır, birimizin bunu yapması, ben gireceğim. Tekrar bu acaba öldürecek mi? Onun sonra biz girebilecek miyiz? Beni son kez görmek istemiyorsun. Moha ha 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 ha. Naruto gidiyor. Hayır. Ne yapacağız? Moa. O gitti. Aa, adam ölmedi. Peki ne yapacağız şimdi? Bekle. Bekle, onu son kez görmediğimi falan diyordu. Meto, niye kapının önünde bekliyorsun? Gelsene. Çekil oğlum ekrandan, çekil. Onunla eve geri dönelim. Kusmak üzereyim. Bence de eve hemen geri dönelim. Afterlife mıydı? Öyle bir şey. Bitti herhalde. Bitirdik.
Yep.
Evet, şimdi eve geri dönelim. Bir acaba nereye kasabı.
Ne alaka?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.